Uyandım. Saat 10. Dışarıya çıkıverebilir miyim? Evladım, tamam. Tamam. Araba. Bineceğim ama şey lazım bize, anahtar. Çok hızlı koş. Hızlı koş, hızlı koş. Anahtarımı aldım. Koş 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 koş. Arabam gitmeyecek. Ah! Nereye gidiyorsun? Evime giremezsin. Çünkü tehlikeli olabilir. Yükselt. Dur. Posta kutusunda alamadım ya. Ne var? Banka kartı çıkmış. Oo, gidiyorsun da. Evet, gidiyorum. Ne? Kredi kartım var. Banka kartı. At Steve, Saat Market. Ben kredi kartı. Belki bir üstü. Tamam öyle. Al kredi kartı. Tüm ATM'de para çek, alışveriş yap. Oyuna para yatır. Güzel. Şimdi para çekeceğim ben. Uy. Kartınızı takalım. Dur. Yanlış. Şifre. Tık tık tık. Doğru. Para çekilip pıp pıp. Tırrrr. Tırrrr. İşe başarılı. Lütfen kartını alın lan. Görüşürüz. Tamam lan. Aa, ATM konuşuyor. Eve gidelim mi? Hadi oğlum, evime ulaşacağım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Dur. Tasmamı alayım da koyayım. Ben bir sürü ATM'lerden para çektim ve tam 200 TL'm oldu. Kredi kartımı da alalım. Tasmamızı takalım. Hey, eve girme. Tehlikeli olabilir ve evimizi yıkıtabilir. Doğru. Arkadaşlar bir sürü paramız oldu. 200 TL. Nereden çıktın? ATM'den. Oo. Güzel, bir sürü 200 TL oldu. Uf. Uf, zengin olduk. 200 TL zengin de olduk. Siz de 200 TL zengin olun mu olunmaz mı? Lütfen yorumlara yaz ki Utku Sarp TV 2 ücretsiz olsun. Siz de yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen Utku Sarp TV 2'ye abone olun, bildirimi açın, yorum yap, beğen. Bay bay.